Sevgili izleyiciler, düzensiz göçle mücadele kapsamında kritik bir operasyon gerçekleştirildi. Beşinci Huzur Operasyonu. Bu operasyonun detaylarını bizlere Rana İdil Özdoğan anlatacak. Rana, neler var ayrıntılarda bu geniş kapsamlı dev operasyona ilişkin?
Evren Aydın, iyi yayınlar. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamasına göre düzensiz göçle mücadele kapsamında beşinci huzur operasyonu yapıldı. Operasyona emniyet ekipleri, jandarma ekipleri ve sahil güvenlik ekipleri katıldı. Operasyonda dokuzu yabancı olmak üzere yirmi dokuz organizatör gözaltına alındı. üç bin on iki düzensiz göçmen yakalandı. yirmi iki bin altı yüz on dokuz yer kontrol edildi beşinci huzur operasyonu kapsamında. Umumi açık yerler, balıkçı barınakları, toplu taşınma durakları ve e, metruk binalar kontrol edildi bu kapsamda. kırk sekizi yabancı olmak üzere yedi yüz kırk dokuz aranan şahıs yakalandı, e, tespit edildi ve yakalandı. bin yüz doksan dokuz yabancı olmak üzere doksan beş Türk, bin iki yüz doksan dört şahsa idari yaptırım uygulandı. beşinci huzur operasyonu kapsamında düzensiz göçle mücadele ile e, kapsamında on dört kamyon, üç tekne ve bot, dokuz adet ruhsatsız av tüfeği, silahlar, mermiler, uyuşturucu maddeler ve kaçak sigaralar bu kapsamda ele geçirilen maddeler arasında ve dediğimiz gibi yirmi iki bin altı yüz on dokuz yer kontrol edildi. beşinci huzur operasyonu kapsamında iki bin yirmi yılında beşinci, iki bin yirmi iki yılında beşincisi yapılan uygulamada altı bin altı yüz bir metruk bina ve olmak üzere toplam yirmi iki bin altı yüz on dokuz yer kontrol edildi ve uygulamada dokuzu yabancı olmak üzere toplam yedi yüz kırk dokuz aranan şahıs tespit edildi. bin yüz on dokuz yabancı uyruklu ve doksan beşi Türk olmak üzere de bin iki yüz doksan dört şahsa idari para cezası uygulandı. İçişleri Bakanlığı e, düzensiz göçle mücadele kapsamında son günlerde operasyonların sayısını artırmıştı ve bu kapsamda da beşinci huzur operasyonu yapıldı. Yapılan huzur e, operasyonuna Emniyet e, Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik ekipleri katıldı. Evren Aydın.
Teşekkürler Rana. üç bin on iki düzensiz göçmenin yakalandığı